Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle doksan dokuz gece ormanda kalmaya deneyeceğiz. Çocukları da kurtarmaya deneyeceğiz. Ne yapıyorsun Selin?
Bir şey. Hı.
O zaman başlayalım mı?
Evet.
Hadi gidelim.
Sen mi yapacaksın haritayı yoksa?
Ben yapacağım ben. İki kişi. Ha. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için anlatayım. Oyun doksan dokuz gece o gün daha doğrusu hayatta kalmayı deniyoruz. Ve bir tane canavar küçük çocukları kaçırmış. Biz de onları kurtarmayı deneyeceğiz.
Hayır.
Burada ateşimiz var. Ateşimizi büyüteceğiz. Burada bir crafting table'ımız var. Onu gene büyütüp eşyalar yapacağız. Bir baltamız, bir de küçük bir çantamız var.
Ama biz de ben
Ben şey klasında olduğum için kampçı, bana fener var.
Bu arada galiba şey, e, bir şey söyleyeceğim bayağı. Galiba uzaylı şeyini kaldırmışlar.
Kaldırdıysa iyi olmuş çünkü gerçekten zor oluyordu. Yazın silahla öldürürdük onları. Şöyle yakmaya başlayalım. Selin, tüm odunları keselim bence.
Fidanları bırakayım mı?
Kes hepsini. Ben de hepsini gö- götüreyim yakayım.
Aslında biz lazım.
Ha?
Ha, o kim lan orada? Ha, mezarlıkmış.
Tamam mı Selin?
Mezarlığın üstünde de kömür var.
Al onu.
Dedim o kim? <laughs>
Bence hepsini keselim. Öyle yakalım Selin.
Evet, hepsini keselim, bir kenara koyalım ve öylece başlayalım çünkü böyle çok kötü oluyor.
Evet, böyle biraz uzun sürebilir. Speedrun yapıyoruz, tamam mı? Speedrun gibi. Yani hızlı ağaçları keselim.
Ben bana sen kır, ben getireyim odunları.
Tamam ama şuraya yana koy.
Benim yerime koy.
Hazır. Şunu da keselim.
Ben nereye koydum, sen nereye? Sen bütün odunları kır. Ben de bütün odunları alayım. Sen hepsini kır bırak, ben götürelim onları, tamam mı?
Duymadım ki ben.
Ne söylüyorum?
Evet tamam, duydum aslında ama sen çok geç kaldın. Gerçekten karşımızda bir sürü mezarlık varmış şurada. Şurada bir kurt.
Acaba kim öldü?
Aa, kurt diyecektim. Taşmış. Kim mi öldü?
Bu arada kutup ayıları da var, lazım dikkatli olalım. Yeni gelmiş.
Normalde benim aklımda yazın bir pelerin olsun ama pelerinim yok. Ne için bilmiyorum.
Ateş söndü.
Yemin et.
Yemin ediyorum ateş söndü.
O zaman yakmaya başlayalım. Gördün, ben sana dedim ateş sönüyor.
Ben de zannediyorum sönmüyor.
Yok, sönüyor. Şimdi hepsini yakma da. Bekle biraz ateş bir düşsün.
Bunları yak.
Bekleyen bir ateş seviyesi düşsün biraz.
Aa, burada bir tane ağır var. Ben ağıra gidiyorum.
De. Hazır. Bunun seviyesi de bir düşsün bir.
Orada gece mi? Ağırda sandık Var, gel al. Aa, bekle, ilk başta ben şey yapayım.
Tamam.
Şöyle. Bana iyi balta çıktı.
Selin sen tüm odunları kes.
Al bakalım sandığını.
Şansın var.
Abi de şunu.
Sandık mı alayım? Gece oluyor Selin.
Ağıra gel ağıra.
Aa bak ahır varmış.
Hemen yanımda.
Kutup, kutup ayısı da hemen yanımızda olabilir. Fazla biyom var. Şuradan alalım. Bana inşallah ya güzel çanta ya da iyi balta çıkar. Çünkü gerekiyor.
Bana iyi balta çıktı.
Çanta çıktı güzel.
Keşke çantamı çünkü kesmiyor şey. Kutup ayısı. Ateş nerede?
Bir şey var mı burada bakalım?
Ben koşarak kaçıyorum şu an.
Yok. Sen git ben bir bakınayım neler var neler yok.
Çünkü ayı mıdır?
Çünkü benim bildiğim ilk gecede e, canavar saldırmıyor ama ikinci gecede saldırıyor.
Ha, demir var. Tamam dur şimdi ben
Burada bir şey var mı? Varmış.
Gelecek orada.
Geldi evet. Gördüm gözlerini onu.
Onun yanına gideceğim bak.
Şimdi arkadaşlar onu gösterelim. Bir de bu canavar ışıktan korkuyor bakın şimdi. Tabii öyle.
Bir de onun yanına gidince de kaşıyor.
Yok. Bir de bunu gece yakalamaya çalışırsanız şey yapabiliyor size.
Zarar verebilir.
Ee, zarar verebiliyor ya. İkinci gece görürsünüz şimdi. Eğer gece ormandaysam.
Bu arada kutup ayılarını, kutup ayısını öldürmek için çok güçlü lazım olsunuz. Çünkü kutup ayıları sizi çok güçlü öldürebiliyor.
Evet arkadaşlar. İki.
Orası nere?
Park.
Ha, sabah oluyor zaten.
O sallanıyor. Aa sallanıyor buralar.
O ses de ne?
Ne bileyim ben. Ha arkadaşlar bir şey bir şey göstereceğim.
O ışıkları al.
Bak işte şimdi gördüğünüz gibi ışığım bitiyor ya fenerim. Buraya gelin. Doluyor.
Canavar senin gücü olmuş çok güzel. O kadar ateş.
Kapıyı açalım, kaçalım içeri.
Neredesin? Ben seni bulamıyorum.
Ben geziniyorum ya.
Odun kırıp lazım harita yapalım çünkü böyle çok.
Sen yap o zaman. Çünkü ben
Aa, zaten sabah oldu. Tavşan ayağı istiyor bu arada, biliyor musun?
o zaten tavşana istemişim. Aa yine fener çıktı. Dur sana bunu ben getireceğim. Alamıyorum ama. Nasıl yapacağım? Çantaya girmiyor. E o zaman bu şimdi burada kalsın, ben sonra onu gelip alacağım. Zaten elimde taşıyacağım onu.
Heh. Şimdi ben gidip harita yapıyorum.
Yap.
Ha, burada zaten kırık odun varmış tane. Fidanı da yakıyor. Ateş sönmesin.
Onda on üç şeyim var. Şunu da alabiliriz.
Haritayı şey yaptım şu an. Onu nereye koyacağımı bakıyorum.
Biraz güzel bir yere koy.
Biraz çizginin dışarısında koyacağım.
Arkamdan kurt geliyor. Koy koy nereye istersen.
Çizginin dışarısında koyayım.
Tamam senin artık senin de bir fenerin var. Makineye odun atıyorum artık.
Ha, Tabak bir tek dışarı koydum da harita biraz seyirci olsun diye. Harita derken yani
Bayağı bir demirimiz oldu. Ben şunu bir rebirth yapayım.
Aa, sağ ol. Aldım.
Tamam.
Tezgahı yükselttim.
Aa, pusula yapayım mı yoksa raf mı yapayım?
Güzel.
Hani duvar niyetine. Ya da odun toplayıp gerçek bir duvar mı yapalım? Bence odun toplayalım.
Evet. Sen odun topla, ben e, ev gibi şeyleri araştırıp demir parçaları bulacağım sana.
Ama senin senin baltan daha iyi yazdım, sen de o, do şey yapasın.
Ben şu an kurt öldürüyorum.
Kurt mu?
Evet.
Tamam.
Öldü bile. Oo, kurt, kurt zırhı da verdi.
Tamam, sonra sonra kullanırsın. Acıktık. Şimdi yazdım.
Lazım masa bu. Masaya da yani taş maya.
Adını bile biliyor musun? Ben biraz havuç yiyeyim şuradan, yoksa ölebilirim.
Baran. Burası kutup ayının yeri değil.
Nasıl?
Şuraya bir bak. Çabuk o buzlu yere.
Yeni bir şey gelmiş herhalde.
Büyük bir şey var ama korkuyorum, kutup ayısı nereden oluyor?
Boss fight olmasın?
Kutup ayısı gözükmüyor.
Gel lan aç. Aa, bana tavşan ayağı çıktı. Şans.
Kutup ayısı gözükmüyor ama çabuk gözük.
Dur kendime iyi balta alayım.
Aa, lazım basmasın yoksa ölüyorsun kara bastığında.
Git ya. Nereye gitti lan?
Kara, kar çok soğuk olduğu için ölüyor.
Öyle mi?
Evet.
İyi balta seçelim.
Ne çıktı? Oo, güzel demir.
Allah.
Ben geliyorum. O buzlu yeri buldum bir şey lazım ama ne bilmiyorum. Gece
Evet böyle yedi dakika olmuş video.
orada ben bir sürü bir şey var.
Selin, video yirmi dakikada ya yirmi dakika demeyeyim de otuz üç dakikalar yaklaşırken bir durduracağım, tamam mı? Adam gitti demek akşam oluyor. Burada yazın bir çizgi olsun, çizgi nerede?
Ha, geceleri o gözükmüyor.
Emin misin yoksa güncellemeyle mi geldi bu?
Hayır. Demire baksana, döne döne gidiyor.
Gerçekten çizgi. Atlaya bas. Oğlum senin gibi demiyor ama. E o zaman ben raf yapayım lan hiç. Ne yapayım?
Ama yemekleri koydum.
Tüm demirler bitti.
Acıktın mı Baran?
Dur Selin. Bir böyle.
İşte geldim.
İki şöyle.
Aynen. Olsun kömürler koyayım.
Üç şöyle. Dört. Beş. Bir de diğer tarafa da koyalım. Arkadaşlar bakın ne güzel oluyor.
Kurt zırhını buraya etrafa koydum.
Altı.
yedi ile
Canavar kesin bizi izliyor ama nerede onu anlamadım.
sekiz. Burası bizim giriş çıkış yerimiz olsun Selin.
Biz tabii onu daha büyüteceğiz çünkü Beren çok küçük yaptı.
Sadece arkaya bir şey koymamız gerekiyor. Bence on biliyorum küçük olduğunu.
Burada lazım zaten buralarda.
Ama olsun.
Ama
İdare ediyor. Amacımız zaten kendimizi korumak.
evet, sonra zaten biraz daha büyük yaparız tabii.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Şu arka on iki tane odun toplamaya yardım edecek mi bana?
Beni ben topluyorum.
Bize tam tamına kaç odun lazım o şey yapmak için? on iki.
Yardım edemem çünkü biliyorsun ben de çolağım.
Ee, buraya bir, on iki, buraya iki. Ee, yirmi dört.
Şu an benim hiç on iki tane odun toplamaya gerek yok çünkü ben sana beş tane odun getiriyorum.
beş tane. on iki odun diyorum, sen beş odun diyorsun.
Daha doğrusu altı odun.
Ben kesmeye gidiyorum.
Altı odunum var, sen de lazım altı toplayasın.
Şöyle. Tamam. Üç odun geldi zaten. Üç odun da şuradan çıkar. Bir de fidanla. At onlara makine.
Hayır. Dört odun lazım.
Allah. Şunu buraya at.
Ben gidip biraz daha odun toplayacağım.
Ne kadar oldu bakayım? on dört oldu. Bir tane yapabiliriz. Seni yirmi dört tane yapsak daha iyi. Ben şuralara ağaç çekeyim.
Ben sana Beren fidanı bıraktım burada. Fidan.
Tamam. Fidanları e, şeye koy.
Fidanları haritanın yanına koyalım.
E, koy onları. Bırak onları. Bırak. Bırak onu.
on yedi tane oldu. Daha ne kadar lazım?
Tamam. E, yirmi dört lazım olsun.
Ama eşya miktarı tavşan
Dur ben o zaman. İstersen sen yemek yap. Ben tavşanla ilgileniyorum. Çünkü benim karnım acıkmaya başlamış.
Beren ben biftek pişirdim ya.
Olsun senin daha çok yemeğe ihtiyacımız var. Allah.
Ateş ne kadar? Ben de acıktım.
Ateş altmış seksen dört seviyede. Yemek. Ben şunları bir yiyeyim.
Ben burada
E işte ondan tabii diyorum. Kaçacak biraz
Sen benim ekmeğimi de yemişsin.
<laughs> Acıktım dedim ya.
Ben yemek
Aa, ne çok kaçtı bu. Gel buraya.
Ben yerde havuç buldum.
Aa, sonunda bir tane mi? Yazın tav. Aha, kurt buldum. Süper.
Ben havuç yok, havuç niye kesin kaldım?
Koşuyor.
Tavşan.
Ben kurt toplamaya bakacağım. Kurtlar daha çok yapıyor.
Bu arada çiçek de topla çünkü deriden e, tohum alabiliyoruz.
Tohum ne yapacağız?
Tohumla mesela fidan dikebiliyoruz.
Aa, Bak bunu demek ondan sonra ben bir görevi diyebiliyorum. Şuradan yemek.
Evler çift.
Hı hı.
Çöp kovanı yeni taşınmış.
Şunu da ben bir keseyim. Allah. Selin kurt götürüyorum onu sen kes. Aa arkanda arkandasın. Kessene şunu. Canım çok az. Durduramıyorum Selin sen.
Burada benim hatam yok ki.
Kızım senin üstüne. Tamam şimdi.
Uçtu.
Tamam ver onları. Eve gidelim yemekleri pişirelim gel.
Koşarak gidelim.
Ben şu an koşuyorum zaten.
Ee,
Şimdi e, üçüncü gündeyiz.
oğlum ben neler aldım?
Vallahi bayağı bir etimiz oldu Selin.
Ha, ha burada iki tane şey var.
Şunları koyalım.
Dur onları.
Allah et fırladı.
Kömürle demir yapmışım.
Selin bu akşam saldırabilirler bize. Dikkat et.
Demir tane haritaya duvar yapayım mı? Sana bırakıyorum.
Ee, bırak bırak onları. Aa hayır hayır. Yapmışsın. Değil mi?
Evet ama haritayı genelde haritayı genelde ha, ha bırakayım.
Of Selin. Bırak bari bırak. Daha çok lazımdı.
Bakayım.
Kızım yirmi dört yapacaktı. Hem iki tane birden alacaktım.
Buradan
Allah güzel oldu.
Aynen buradan buraya geçelim.
Buradan. Ben bunları kapatacağım zaten. Dedim ya ondan sonra. İki tane istedim çünkü bir tane buraya bir tane yanına koyacaktım.
Ağaçlar büyüdü.
Senin yüzünden bir tane koydum.
Ağaçlar
Aa kesme onları kesme. Şey yapıyorum ben onları. Daha çok fidan koyacağız üst üste. Ee, kesmeye devam edelim.
Aa burada çöpün içinde çağ demir buldum.
İyi kes. Ee, kes ne alaka al.
Aslında böyle yapsak çok iyi. Birisi demirciyle yemek olsun. Birisinin seti et yok. Birisi sadece.
Kızım o zaman yazın ekipçe oynayalım. Biz iki kişiyiz.
Keşke üç kişi olsaydık da daha iyi olurdu. Valla bende şu an sekiz tane var çiçekli.
Çok sinek var ya. Ben şunları alayım geliyorum.
Ben bende on dört tane oldu.
Videomuz kaç dakika olmuş? on beş.
on beş, on altı, on yedi. Bende on dört on altı,
Şunları da
Demir lazım bize. Demir lazım. Zaten Peri'nin evinde de varmış.
Bunları da buraya koyayım. Ha bak bir tane odun kalmış içinde.
Ay ben acıktım. Ne yiyeyim?
Gel evde et var dedim ya sana.
Hemen çabuk bana yemek getir.
Bir tane daha yapalım. Şundan.
Ölebilirim ama.
Bunu da git al.
Ben ölebilirim.
Dikkat et. Raf koy, şey koyacağım. Ben de acıkmışım zaten. Allah güzel oldu ha.
Güzel ya ben güzel. Benim
Baksana senin ne güzel oldu. Bak ne güzel oldu. Gördün mü, bak kendimizi koruyacağız. Küçük ev yapıyor. Sadece şuraya şey lazım.
Ben haritadan bakacağım Peri nerede?
Odun. Kaç, ne kadar yapıyormuş o?
Para.
Beş demir. Senin bana demir lazım.
Dur dur sen.
Demir ve bulsana bana.
Haritaya baksana, bir tane kahverengi adamla şapka olduğunu gösteriyor.
Aa, o işte eşyacı hani sandalye mandalye gidiyorum ben o.
Tamam sen git, ben de sen.
Oo çok acıkmışım, yemeğe ihtiyacım var. Şuradan biraz havuç bulayım.
Bu arada şey e, şey neredeydi Peri?
Haritadan görüyorsun normalde. Yani demek
Ha Peri şey değil, yemek köşesinde kaldı galiba.
yemek. Bu beni de.
Bu gece saldırı
Selim bu gece saldırıya uğrayacağız. Bence biraz dikkatli olalım. Evet ya burada, ya burada o adam. Gelmiş buraya kadar. Dur bakayım nasıl alınıyor. Mobilya sat diyor. Bak zaten. Ha, parayla alınıyor.
nasıl parayla?
Öyle.
Ha demek ki o paralar o yüzden var. Dur bakalım ben alabilirim.
Ben ben iki tane şey alabilirim. Alayım mı koltuk?
Bence yeterli para yok.
Ben iki tane koltuk aldım.
Ay ben bu geceden kaçıyorum.
Gel gel gidelim eve.
Kaçak gidelim.
Gel hadi. Çabuk ol. Atla. Anam.
Bir şey soracağım. Eğer ateşin olduğu yerden taşırsak canavarlar bizim yerimizi mi kapıyor?
Hı hı.
Aa şey de geldi.
Güzel oldu. Bak gördün, gelemiyorlar, sıkıştılar. Hadi onları keselim şimdi. Çok güzel oldu. Hoppa. Hadi bu öldü. Bunu da kes. Kız sen ne yapıyorsun? Işıkla mı öldüreceğim? O parayı alayım. Kusura bakma ya, eşya almak için. Canavar nerede?
Ama ışıklar
Öldü. Bitti galiba. Ne kadar az. Aa, diğeri burada.
Üç tane mi aldın?
Aa, diğeri buradaymış. Şimdi bak şey vermesi gerekiyor bize. Şey verdi zaten, otomatik içine giriyor.
Ben evi yapalım mı?
Mağaza. Bunu da mağaza yap.
Saat kaç?
Saat demire ihtiyacımız var. Kaç demirimiz var? İki. Ben senin de saat yapmak istemiyorum.
Bende bir demir var. Ama
Beş yapıyor. Pusulası üç yapıyor. Bence üç pusula yapayım.
zaten bir çağır, çocuğu çağır.
Tamam, ben sabah zaten gidelim çocuğu bulmaya. Pusulayı da şeyin yanına koyayım. Ha, pusula.
Yine o olan.
Hadi. Çıkarttın mı sen onu?
Ben de çıkarttım E'nin yanında.
E'nin yanı mı?
Hadi gel gidelim.
Tamam. Ben gidiyorum sana. Bence koşmadan gidelim.
Hayır, koşarak gidelim. Aa, zaten yanımızda adam var.
Aa, evet.
Direkt başta bir periye gidelim.
Sen bir periyi şey yap. Ben peri zaten oldu bile. Çıkmazsan sen. Oho, çok var. Aa, raf var bende. Bir tane raf kalmış. Tamam, birini öldürdüm. Oo, üçü de geliyor. Selin yardıma gel. Üçü de geliyor. Oha, biri havaya. Tamam, bunu kes. Bunu kes başta. Kes onu. Tamam, ben vurdum. Ben bir vurayım, sen de bir vur. Vuramadım. Tamam, sıra bende. Oo, bu şey. Bunu ben biraz uzaklaştıracağım. Tamam, hazır, geliyorum. Şunu öldürdüm.
Hadi ben kalsın sonra alırım.
Vallahi öldüm. Ne yapacağız şimdi? Kaldım ben.
Ben
yirmi birinci dakikada videomuz. Hayır. Çok kötü oldu.
Oo, ben de öldüm.
Nasıl becerdin?
Normal kurt beni öldürdü. <laughs>
O zaman videoyu burada sonlandırıyorum.
Çok kötü bir şey geliyor.
Ne?
yirmi sekiz tane çocuğu öldürdü. Hepsi
Olsun. Yeniden yaparız. O zaman lobiye dönelim. Bir dakika, zaten lobiye dönecek. Lobiye döndüğümüzde de videomuzun sonuna gelelim. Olmadı. Hadi bakalım. O zaman Selin e, vedalaşma sahnemiz geliyor. Bir dakika. Heh, de. Oyunu kaydettik ya. Yazım gelesin buraya. Neredesin? Ah, şimdi gel, başladığımız yerde videomuzu bitirelim.
Gel Selin. Ha, burada olmuyor. Gel. Dur yanımda.
Üç gün dayandım.
Ben de otuz üç dayanmışım. Biraz yanımda dur. Ya da ben geleyim. Ha. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün video olarak doksan dokuz gece ormanda hayatta kalmayı denedik. Yapamadık ama. Ama bayağı bir ilerleme kaydetmiştik. Eğer kardeşimi dinleseydik ve biraz bekleseydik canımızı dolsa, do, dolmasını, o zaman daha iyi oynayacaktık ama olsun. Bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman ne diyoruz? Hoşça